Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bilinmeyen Gerçekler kanalının ilk serisine hoş geldiniz. Bugün ilk olarak Aras Bulut'un bilinmeyen on tane gerçeklerinden bahsedeceğiz size. Hemen başlıyoruz. Aras Bulut İynemli'nin ilk bilinmeyen özelliği ise e, ailesinde sanatla ve tiyatro ile ilgilenen tanınmış isimler yer alıyor. Bunu ilk defa duyuyorum. İkinci olarak ise Aras Bulut İynemli lise eğitimini Beşiktaş Anadolu Lisesi'nde tamamlayan İynemli İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliği bölümünü kazanmıştır. Adam zeki ya. Üçüncü olarak Aras Bulut İynemli çocuklarla ilgilenmeyi çok sever demiş. Ama bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Üçüncü olarak üzülerek söylüyorum ki kendimi Fenerbahçe taraftarı olarak Aras Bulut İynemli koyu bir Beşiktaş taraftarıymış. Takımına değer verir ve sosyal medyada desteğini yansıtırmış ve önemli maçlarını kaçırmamaya çalışırmış. Helal olsun. Beşinci olarak Aras Bulut İynemli Nescafe, Patos gibi firmalarda reklam filmleri oynamıştır. Yani oynayabilir. Adam hem yakışıklı hem yetenekli. Adamda iş çok. Altıncı olarak dış görünüşüyle konuşmayı sevmeyen insanlardan olan Aras Bulut İynemli bir röportajında işimi iyi yaptığım ve başarılı olduğum zaman kendimi yakışıklı hissediyorum demiştir. Adamsın. Sen zaten yakışıklı. Yedinci olarak arkadaşlar Aras Bulut İynemli vücudunun fit olmasına önem gösterir diyor. Yani pek kaslı değil ama kilolu ya da zayıf biri de değil. Fit bir adam, yakışıklısın. Sekizinci olarak arkadaşlar Aras Bulut'un en sevdiğim yönlerinden biri onursuz davranan insanları ve riyakarlığı sevmediğini dile getirmiştir. Çok karakterli bir insan bu adam. Adamın dibi. Evet, oyunculuğun faydalarından biri ise Aras Bulut Muhteşem Yüzyıl dizisinin sayesinde ata binmeyi öğrenmiş. Adam bedava ata binmeyi öğreniyor. Biz burada para veriyoruz ya. Son olarak Aras Bulut iyi bir ses olduğunu O Ses Türkiye'ye çıkarak kanıtlamıştır. Gene Acun Bey sayesinde sesini Türkiye'ye belirtmiş, belli oldu. Bu son özellikti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Daha fazla ünlü insanların özelliklerini öğrenmek istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.